Malatya Kent Konseyi Engelliler Merkezi ve Gençlik Meclisimizin işbirliğiyle başlatmış olduğu Bir Kapak Bin Özgürlük isimli kapak toplama kampanyasında halkımızın büyük destekleriyle çığ gibi büyüyor. Bugün yine kapak toplama kampanyasında Sümer İlköğretim'de bulunuyoruz. Sümer İlköğretim öğretmenlerimizden Ramazan Bey ve Erol Hocam'ın büyük destekleriyle öğrencileri organize ederek toplamış oldukları yaklaşık bir tona yakın kapakla engellerimize umut olacak, engellerimizin özgürlüğüne kavuşturacak. Bu noktada Sümer İlköğretim hocalarımızın ve öğrencilerin göstermiş olduğu bu hassasiyetten dolayı teşekkür ediyoruz. Desteklerinin devamını da bekliyoruz.
Sümer İlköğretim Okulu olarak kapak toplama kampanyasına 2010 yılının Kasım ayında başladık. Daha sonra Kent Konseyimizin bu işle birlikte çalıştığını gördükten sonra Kent Konseyimizin de desteğiyle bazı kutular topladık ve öğrencilerimiz büyük bir gayretle her gördükleri kapağı alıyor ve engellilere destek olmak için çırpınır. Bunlardaki bilinç büyüklerimizde yok. Küçüklerimize sahip çıkarak yeni kampanyalar başlatılarak özellikle engelli ve yardıma muhtaç insanlara destek olmaya çalışıyoruz. Buradaki güzellikler ortaya çıkıyor. Malatya'mızı daha güzel, temiz bir çevreye kavuşturmak için Malatya Kent Konseyi'ne de çok teşekkür ediyoruz.
Mehmet.